Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizlerle beraber yaz ayları bitmeden koleksiyonumda kullanmaktan keyif aldığım ve farklı olduğunu düşündüğüm kokularla ilgili konuşacağız. Bunlar üzerine yorumlar yapacağız. Bahsetmek istediğim ilk koku benim de koleksiyonumda uzun zamandır var olan ve kullanmaktan çok keyif aldığım Dior'un Gris Dior adlı kokusu. Gris Dior aslında meşe yosunu, patchouli ve gülün çok keskin ve sert bir yorumu. Özellikle ilk açılış gerçekten biraz köşeli ve sert olarak tabir edebileceğim şekilde meşe yosunu ile yapılıyor. Bu anlamda meşe yosunu parfümü domine ediyor diyebiliriz bu süre içerisinde. Ancak daha sonrasında kısa bir süre sonra Gris Dior aslında gül ve patchouli'yi de hissedebileceğiniz çok daha o meşe yosunu ve patchouli'nin dengelenmiş ve sakinleşmiş bir halini alıyor. Unisex bir koku Gris Dior. Kalıcılığı 5-6 saat arası. Bu süreç içerisindeki performansı özellikle 1,5-2 saat gerçekten yerinde. Fark edilebilir ve özgün bir koku. Daha öncesinde kullandığım herhangi bir kokuya da benzemeyen bir koku. Bu sebeple Gris Dior unisex bir koku arayanlar ve günlük koku olarak da farklı ve özgün parfüm arayanlar için gerçekten güzel bir alternatif. Bahsetmek istediğim bir diğer koku benim de koleksiyonuma bu yıl kattığım ve kullanmaktan son dönemde çok keyif aldığım kokulardan bir tanesi Nishane Ambra Calabria. Ambra Calabria bergamot ve galbanumla böyle hiç de sakinleşmeyeceğini düşündüğünüz çok keskin ve yoğun yeşil bir açılış yapıyor. Ancak bu yoğun yeşil açılış kendini kısa süre sonra, yani bir 15-20 dakika sonra çok daha yumuşak, çok daha sakin, amberi, maskı ve yasemin de hissedebildiğiniz farklı bir amber yorumunu alıyor. Ambra Calabria'nın şöyle güzel bir özelliği var. Kalıcılığı 6-7 saat arası. Bu 6-7 saat içerisinde parfüm az önce de bahsettiğim gibi boyut değiştiriyor, farklı bir noktaya doğru geliyor. Yani her ne kadar çok farklı kokular olsalar da keskin açılış yaptıkları için bana hep Gris Dior'la birbirlerine tarz olarak benzedikleri hissini yaratıyor. Kıyaslamak gerekirse aslında Gris Dior eğer bir ağacın gövdesinden toprağa doğru hareket ettiğinizde alacağınız o odunsuluk ve topraksı kokuyu içeriyorsa, Ambra Calabria o gövdeden yapraklara doğru hareket ettiğinizde alacağınız hem yeşil hem de odunsu notaları içeriyor. Bu anlamda ben özgünlüğü ve performansı sebebiyle Ambra Calabria'nın unisex koku arayanlar için doğru bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Bahsetmek istediğim diğer iki koku Profumum Roma koleksiyonundan. Benim de koleksiyonuma ilk kattığım kokulardan. Bunlardan ilki Victrix. Victrix Defne yaprağı ve vetiverle çok keskin ve yoğun bir açılış yapan, ardından bu keskin ve yoğun açılışı ancak 3-4 saat sonra sakinleşen ve tatlı bir vetiver yorumu alan, 4 mevsim kullanabileceğiniz unisex olduğunu düşündüğüm keskin, özgün ve az önce bahsettiğim kokular içerisindeki en farklı ve en zor koku. Ancak kullananları ve sevenleri çok ve benim de yaz mevsiminde özellikle de o tatlı, herhangi bir tatlılığı kaldıramadığım zamanlarda kullanmaktan keyif aldığım kokulardan bir tanesi. Kalıcılığı 12-13 saat arası. Performansı bu anlamda 2-3 saat çok başarılı. Hissedilen, fark edilen kokulardan bir tanesi. Daha öncesinde kullandığım herhangi bir kokuya da benzemeyen kokulardan bir tanesi. Bu sebeple Victrix gerçekten bakılmayı ve üzerine konuşulmayı hak eden kokulardan da bir tanesi. Profumum Roma koleksiyonundan bahsetmek istediğim diğer bir koku Acqua di Sale. Acqua di Sale aslında tuz ve yosun içeren ve yaz aylarına benim çok yakıştırdığım, özellikle de sahil kenarındaki etkinliklere çok uygun olduğunu düşündüğüm kokulardan bir tanesi. Ben uzun süre tuzdan gelen fresh havayla yosundan gelen o hafif kekremsi tadı bu parfümde koklayabiliyorum, alabiliyorum. Performansı 12-13 saat arası. Silajı bu anlamda çok daha iyi. 2,5-3 saat civarlarında. Hissedilen, fark edilen ve tuzdan gelen o fresh hava ile beraber yosunun o hafif az önce de bahsettiğim o acı tadını da hissedebildiğiniz çok başarılı, farklı ve özgün kokulardan bir tanesi. Ben Acqua di Sale'i bu anlamda yaz aylarına ve çok sıcak yaz günlerine de çok yakıştırıyorum. Fresh ama farklı ve özgün bir koku arayanlar için doğru bir alternatif de olabileceğini düşünüyorum. Üzerine konuşmak istediğim ve bahsetmek istediğim diğer bir koku Olfactive Flashback. Flashback aslında rhubarb, vetiver, grapefruit tabanlı bir koku. Bu anlamda biraz daha maskülen tarafa doğru kaydığını söylemek lazım ama ben yine de keyifle kullanıyorum <laughs> Flashback'i. Çünkü fresh, farklı ve gerçekten de o tuzlu değil ama ekşi dediğimiz o tadı alabildiğiniz ekşi kokulardan bir tanesi. Benim için aslında bu yönden tuzlu roka ve grapefruit kokusu tam olarak. Performansı 4-5 saat arası. Kalıcılık bu anlamda 4-5 saat ancak performansı ilk 1-1,5 saat gerçekten hissedilen ve fark edilen de kokulardan bir tanesi. Benim yaz aylarına yakıştırdığım freshlikte, o ferahlığı hissedebildiğiniz kokulardan bir tanesi.
Flashback'i ben gerçekten çok seviyorum çünkü her ne kadar maskülen tarafta olan bir vetiver olduğu söylense de ben yine de unisex tarafta da olduğunu, yani kullanmak isteyen ve vetiver sevenlerin her daim tercih edebileceği kokulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer koku az önceki tuzlu alternatiflerden tam tersi bir yönde olan ancak özgünlüğü ve farklılığı yine de koruyabilmiş kokulardan bir tanesi Memo'nun Kedu adlı kokusu. Kedu limonsu ve çok keskin bir açılış yapıyor. Ancak bu limonsu ve keskin açılış çok daha sakin ve çok daha yumuşak bir açılış ve daha sonrasında daha da tatlanarak, daha da sakinleşerek çok genel beğeniye uygun olduğunu düşündüğüm, keyifli, hoş, kalıcılığı yüksek, performansı yerinde bir kokuya bırakıyor. Özellikle kalıcılığının ben 6-7 saat arasında olduğunu ve bu süreç içerisinde sizinle beraber parfüm bulutu halinde hareket ettiğini düşünüyorum kokunun. Güzel, farklı, beğenisi yüksek olabilecek, unisex olduğunu düşündüğüm kokulardan bir tanesi. Gerçekten susamın ve limonun bu kadar güzel uyum sağlayacağını hayal etmemiştim. Kedu tatlı ve limonsu demiştik. Ben bir de tatlı, çiçeksi, limonsu bir alternatif eklemek istiyorum. Mutlu bir koku Fiore d'Ulivo. Heyecanlı bir koku, genç bir koku, genel beğenisi yüksek bir koku. İçerisinde Amalfi limon var ancak beni parfüme çeken ve cezbeden tarafı içerisinde zeytin çiçeğinin bulunması. Çok parfümlerde denk geldiğimiz notalardan bir tanesi değil genel olarak ama benim çok sevdiğimi fark ettiğim ve kullanmaktan özellikle yaz aylarında çok keyif aldığım kokulardan bir tanesi. Kalıcılığı 6-7 saat arası, bu süreç içerisinde çok güzel tene yaklaşıyor. Silajı çok başarılı. İltifat alan bir koku. Özellikle yaz aylarında farklı bir alternatif arayan, feminen bir alternatif arayıp genel klasik o çiçeksi kokulardan sıkılanlar için çok tatlı ve bu tatlılığı çok güzel dengeleyen, limonsu ve çiçeksiliği de içerisinde barındıran harika bir koku Fiore d'Ulivo. Yaz kokuları demişken meyvemsi kokulardan bahsetmemek olmaz. Meyvemsi kokular içerisinde benim farklı bir yere koyduğum, gerçekten özgün ve adında da geçen tropikal havayı hak ettiğini düşündüğüm Delirius'la ilgili konuşacağız biraz da. Delirius tropikal bir koku olup gerçekten de farklılığını, o meyvemsi havasına rağmen o tropikal havayı da hissedebildiğiniz nadir kokulardan bir tanesi. Tropikal olarak tanımlanmayı da tam anlamıyla hak eden bir koku. İçerisinde guava var ki guavanın nasıl koktuğunu bilmiyorum ama gerçekten tropikal kokuyor Delirius. Özellikle içerisinde beyaz zencefil leyla olduğu da söyleniyor ki bu o bölgeye özgü, yani tropikal bölgelere özgü bir çiçek olduğunu okumuştum. Bu sebeple farklı ve güzel bir alternatif.
Performansı 4-5 saat arası ancak fark edilirliği çok yüksek bir koku. O kadar farklı bir koku ki insanlar o meyvemsi klasik kokuların yanında bu kokuyu daha çok soruyorlar gerçekten. Silajı bu anlamda birazcık daha tene yakın, onu söylemek lazım. Gün içerisinde belki bir iki kez tazelemek gerekebilir ama ben kokunun çok özgün, çok farklı, yeteri kadar bu meyvemsi işlenen kokulardan ayrılabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Güzel bir alternatif De Lirius. Son olarak bahsetmek istediğim koku benim de çok sevdiğim Amouage Sunshine. Sunshine içerisinde badem, pelin otu, vanilya, siyah frenk üzümü barındırıyor. Ayrıca beyaz tütün de var Sunshine'ın içerisinde. Çok mutlu, iyi hissettiren ve özgüvenli hissettiren kokulardan bir tanesi. Genç bir koku, dinamik bir koku. Amouage DNA'sını kaybetmemiş bir koku. Performans olarak gerçekten meyvemsi kokulardan beklenenin üzerinde bir performans gösteriyor. Kalıcılığı benim tenimde 7-8 saat arası. Bu 7-8 saat içerisindeki ilk 1-1,5 saat performans ve silaj anlamında çok yerinde. Etraftan da hissedilen kokulardan bir tanesi. Yine de klasik bir meyvemsi olmadığını ifade etmek isterim. Klasik meyvemsi kokulardan sıkılanlar ve onlardan biraz daha farklı bir alternatif arayanlar için iyi performanslı olduğunu düşünüyorum Amouage Sunshine'ın. Öncelikle buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Bu benim kanalımdaki ilk videoydu ve ne kadar da zor oldu diyeceğim. Umarım diğer videolarda, farklı videolarda görüşebiliriz. Kanalıma abone olursanız ve aşağıda yorumlarda buluşabilirsek çok sevinirim. Tekrar teşekkür ediyorum ve sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.